Anneciğim, Mesut Emir. Annem sana bak bir sürü Haribo aldım. Aa, Ali beni korkuttun ya. Anneciğim bak sana bir sürü Haribo, jelibon, şeker aldım. Dolu. Aa, ben bir ses duyuyorum, sen duyuyor musun? Kapı çalıyor sanki. Kim geldi acaba? Dur ben bir bakayım anneciğim. Kim geldi acaba? Neyse şu Haribo'ları sen tut. Al anneciğim. Ben gideyim bir kapıya bakayım bakalım ya. Kapı çaldı. Aa, kim geldi acaba ya? Aa, hırsız gelmiş yine ya. Hırsız çalmış kapımızı. Hemen gideyim de Mesut Emir'e söyleyeyim. Anneciğim, anneciğim çok kötü bir haberim var. Eyvah eyvah yandık anneciğim. Hırsız gelmiş yine. Ya gerçekten hırsız gelmiş anneciğim yine ya. Kapıyı tık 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 çalıyor. Bir de böyle dans ediyor, bir gör. Gel bak anneciğim sana göstereyim çaktırmadan. Gel gel çabuk çabuk. Bir plan yapalım. Bu hırsızdan anneciğim bir daha sonsuza kadar kurtulalım. Ne dersin? Bir planın var mı Mesut Emir?
Yok.
Yok mu? Annem ben sana bir plan söyleyeyim mi? Bir portal yapalım. Portalın içine tuzak kuralım. Hariboları da koyalım. O portalın içinde onu yok edelim, olur mu? Olur annem. Tamam hadi gel şimdi. Gel gel çabuk planımızı kuralım o zaman. Hadi gel gidelim. Hariboları al. Haribolarla plan kuracağız. Kesin onlara geldi anneciğim. O eyvah eyvah çabuk çabuk. Koş anneciğim sen.
Arabayı bırak.
Haribo'yu bıraktın ya. Annem hırsıza nasıl tuzak kuracağız? Dur bakalım sen şimdi. Şuraya bir tane şeker koy. Kapının önüne bir tane şeker koy anneciğim. Şuraya koy. Şimdi onunla gördüm kokusunu duyarak yavaş yavaş gelir. Heh, bir tane koy şeker. He, tamam. Bir tane bir tane koy. Dur bir tane şuraya koyalım şunu. Evet. Heh, bir tane buraya. Hadi gel şimdi öbür günleri de ayarlayalım anneciğim. Buraya şuraya koy bir tane de. Heh, oraya at anneciğim. Tamam bir tanesi de burada. Dur şuraya kapının tam önüne koyalım ki buradan girebilsin de görsün portalı. Şimdi portalı hazırlayalım. Gel gel çabuk çabuk. Hadi gel. Portalı neyini hazırlasak acaba? Buldum. Bu bizim gizli geçidimizde anneciğim. Bunu alalım da yatıralım böyle. Onun üstüne de koyalım. Heh, oldu anneciğim. Hadi şekeri de nereye koyalım? Görülecek bir yere koyalım ki görsün anne. Evet, iyi fikir. Gel bu kutusunu da alalım. Kutusunu da böyle kapatalım.
Kutusunu da niye koyamıyor mu?
Bence buraya koyalım ki gizli geçitten geçmeyi görsün.
Bence buraya koyalım.
Oraya mı koyalım? Tamam olur. Oradan alırken hem bakayım şeker nerede? Heh, şeker de orada. Haribolar da orada anneciğim. Şimdi bekleyelim. Nereye saklansak acaba? Kapının arkasına saklan, kapının arkasına. Evet saklan anneciğim kapının arkasına. Dur ben de geliyorum. Ben de saklanayım. Buradan şimdi böyle bakarız bakalım.
Ben yok.
Bunu da alayım. Oh, çok güzel, Hariboları da aldım. Başka başka var mı? Aa, başka yok. Bakalım bakalım. Olamaz. Burada da var, onu da alayım. Sarı varmış ya burada da. Onu da aldım. Acaba başka yerlerde var. Bakayım kimse var mı evde? Aa, evde kimse yok. Mesut Emir de gitmiş. Annesi de gitmiş. Şimdi bakayım. Aa, burada kutusu var. Kutusunu alayım hemen. Hemen gideyim de kutusunu da alayım.
Kutusunu alayım da kutusunun içine koyayım bunları. Başka türlü olmayacak. Açayım bari ağzını. Bunu koyayım bir, iki. Oo, bir sürü oldu. Aa, burada bir tane daha var. Hemen alayım da onu da koyayım içine. Wow, çok güzel mor renkli. Baya da çok oldu. Aa, burası neymiş böyle ya? Burada acaba başka var mı bakayım? Ah yaşasın. Bir sürü Haribom oldu, jelibonlarım oldu. Çok acıkmıştım ya. Çok da iyi gelecek. Şuraya baksana, bir kutu jelibonum oldu benim ya. Aa, ne oluyor? Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Olamaz. Ya bana tuzak kurmuşlar, olamaz. Bana bir şeyler oluyor.
Anneciğim anneciğim gel gel. Mesut Emir gel anneciğim, tuzağımız işe yaradı. Mesut Emir baksana, eldiveni burada kalmış ya. Ama kurtulduk anneciğim bak. Haribo kutusunu da aldık. Sonuna kadar hırsızdan da kurtulmayı başardık anneciğim ya. Eldiveni getir atalım anneciğim onu. Nereye atalım? Çöpe at. Ez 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 anneciğim. Al onu da atalım, çöpe atalım annem. Bir daha da gelmesin hırsız hırsız. Getir bana sen onu ya da ben atayım. He, ben atayım. Ay elini mi acıttı? Getir getir atayım. Ay şuna bak ya, bir daha gelmesin. Al annem sen de Haribon'u. Al Haribo kutusunu.
Dur ben de ışınlamışım.
Ay aman ışınlanırsın ışınlanırsın, dikkat et. Neyse düzeltelim biz bu portalı da bir daha gelmez inşallah, değil mi Mesut Emir? Portaldan geçer falan. Dur tekrardan düzelteyim ben bunu da. Bu portaldan bir daha gelmesin. Sihirli portal bu. Haribo'nu ya annem sana da, ben de bunu da gideyim de atayım ya. Ay bir daha bu hırs. Canım da çok şeker istedi. Bütün şekerleri Emir ile Yavuz bitirmiş ya. Bir tane bile annesine bırakmamışlar. Bence kesin sakladılar ben de yemeyeyim diye. Odalarına bir bakayım bakalım. Belki odalarına saklamış olabilirler. Bakalım bakalım. Aa bak görüyor musun şaşkınları? Buraya saklamışlar ya Ozmo bonibonları. Neyse alayım bakalım. Mutfağa götüreyim. Emir de çizgi film izliyordu. Beni görmesin. Bakayım. Evet beni görmeden geçeyim hemen. Şunları bir tabağın içine dökeyim bakalım. Aa şaşkınlara bak. Hepsini yemişler. 5 tane şeker bırakmışlar. Kırmızı falan vardı. Hepsi gitmiş. Niye acaba ya? Hepsini yemişler. Dur bakalım. Bir tane de ben yiyeyim. Şu sarıyı mı yesem, yeşili mi yesem, turuncuyu mu? Bunlar da iki tane fuşya rengi gibi kalmış ama bir tanesi kırmızılı gibi. Neyse ilk önce sarıdan başlayayım. Aa elime ne oldu? Elim balon gibi şişti. Sarıdan mavi renk falan çıktı elimde ya. Allah Allah. Emir ile Yavuz herhalde ben bu çikolataları, bonibonları yemeyeyim diye sihir yaptırdılar herhalde cadıya. Hey Allah ya, ne yapacağım şimdi, bu elim benim nasıl düzelecek? Dur bakalım, öbür günlerde yoktur herhalde ya. Neyse hangisini yesem acaba? Yeşilden başlayayım. İnşallah yeşilde de bir şey yoktur. Ne oldu şimdi bu elim ya? Balon gibi şişti. Ne yapacağım ben bu elimi nasıl düzelteceğim ya? Neyse ya şu yeşil deneyeyim, belki yeşilde bir şey yoktur.
Eyvah, yeşil de sihirliymiş ya. Hay Allah'ım, ben şimdi nasıl kurtulacağım ellerinden? Emir'e de seslenemem ki, anlar benim bonibonları ellediğimi. Der anneme şaka yapmıştık, hepsini almış. Bak görüyor musun, onları da yiyecek der ya. Tüh, onların tuzaklarına nasıl düştüm şimdi, ben nasıl kurtulacağım? Neyse ya, belki şu pembe iki tane var. Acaba fuşyala hangisinde sihir yok bilmiyorum ki, birisinden birisini deneyeceğim artık şansıma. Eyvah eyvah, bu sefer de mor oldum ya. Fuşyadan da mor renkli balon oldu elim. Ay şuna bak, bir de bana gülen yüzlü sihirli balonlar yaptılar elimi ya. Ne yapacağım ben şimdi? Yavuz da okulda, Emir de burada. Acaba Emir beni düzeltebilir mi? Neyse, turuncu ile şu kırmızı renk kaldı. Acaba onlardan hangisi sihirli değildir arkadaşlar? Ya canım da çok çikolata istemişti. Bana hiç bırakmamışlar. Hiç annesine bırakılmaz mı ya? Koyu renkli fuşya mı kırmızı gibi de değişik renk. Ay yalamıyorum bile bu ellerimle. Neyse turuncuyu deneyeceğim artık. Eyvah eyvah, bu sefer de elim turuncu oldu ya. Parmağıma bakar mısınız arkadaşlar? Bir de kızlı böyle baloncuk oldu elim. Ya şimdi ben nasıl yemek yapacağım Emir'le Yavuz'a? Yavuz da okuldan gelecek. Sizi gidi şaşkın çocuklar, böyle sihir mi yapılır? Emir ne yapıyor acaba, bana yardım eder mi? Son bir tane kaldı. Onu da deneyeyim, yok başka zaten. Bir tanecik parmağım kaldı. İnşallah o da olmaz ya. Ne yaparım sonra ben? Bakalım bu renkten İnşallah bir şey çıkmaz arkadaşlar. Eyvah eyvah, korktuğum başıma geldi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer de kırmızı oldu ya. Şuraya bak, renkli renkli balonlar oldu ellerim. Artık gidip söylemem gerekiyor. Başka türlü nasıl kurtulacağım ben bu parmaklardan? Emir anneciğim. Emir anneciğim. Ay bana kızacak kesin, çok kızacak. Anne elleme, niye elledin onları diyecek ama ne yapayım, canım da çok çekmişti çikolataya. Nereden bileyim ben onların sihirli olduğunu canım. Bana tuzak kurmuşlar. Neyse Emir'e bakayım bakalım, çizgi film izliyordu. Aa, Emir de uyumuş, yandım ben şimdi, nasıl kurtulacağım bu balon ellerden? Emir anneciğim.
Uh-oh.
Oğlum bana çok kızacaksın ama annem. Bakar mısın ellerime, ne oldu? Siz ne yaptınız bu şekerleri Emir? Anneciğim. Bak görüyor musun, bir de bilmemezlikten geliyor, uyanmıyor ya. Şaka yapmanın sırası değil anneciğim. Ellerimi kurtarman gerekiyor. Çabuk yemek yapacağım daha. Ne yaptınız siz bonibonlara?
Evet, ben abim için sihirli yapmıştım. Sen yemişsin. Neden yedin?
Anneciğim canım çok bonibonlu çikolatalardan istedi. Almıştık o kadar ama 3 tane vardı paketin içinde. Bir tanesini saklamışsınız. Çorap kutusunun içinde buldum. Ama ben nereden bileyim böyle?
İki tanesini abim yedi. Ben de bir tanesini abime yapmıştım o sihirli.
Emir ama ben şimdi ne olacağım böyle ya? Abi ne yaptın? Sihir bana işledi anneciğim. Baksana ben yedim çikolatalı. Kurtar beni anneciğim, yemek yapamayacağım yoksa çekerek mi çıkarırsın? Ya iyi, parmağımda kaybolursa ne yaparım Emir?
Olmaz olmaz.
Emin misin? Anneciğim çok acıyor ama dikkat et. Aa, Emir parmağım çıkıyor anneciğim.
Evet çıkar
Ay anneciğim kurtuldum ya. Ay baş parmağım kurtuldu, bakayım yerinde mi? Eyvah eyvah yerinde. Anneciğim balonu atma, ne yapıyorsun balonu? Şimdi de o da sihirlidir. Abim falan eller, onun ellerine de böyle gelir böyle takışır. Koy, ben onların hepsini atacağım. Anneciğim hadi hangisini çekelim? Maviyi mi çekiyorsun? Emir çok acıyor, yavaş çek. Emir yavaş.
Ne var çıkarttım.
Emir ya anneciğim 3 tane kaldı. Hadi bakalım 3 taneyi de çıkaralım. Emir çabuk.
Neden yedin?
Anneciğim canım çok istemişti ya. Ben de yemek istedim canım, ne olacak ki? Nerede? <gasps> Ay yeşil de gitti. Ay bakayım dur parmaklarıma bakayım bir.
Zaten. İki tane karne çıkar.
Çok görüyor musun bak parmaklarım ne hale gelmiş ya. Onlar bile şişmiş.
Bir tane karne çıkartırsın artık.
Evet bir tanesi daha çıktı. Hayır çıkaramam Emir, nasıl çıkarayım budur ya? Bir şey bul.
Çıkarttım.
Emir parmaklarım düzeldi. Ay yaşasın anneciğim, teşekkür ederim beni kurtardığın için. Akıllı oğlum benim ya. Bir daha böyle sihirli sihirli şeyler yapmayın anneciğim.
Ya yeme.
Anneciğim bir daha yeme diyorsunuz da ne bileyim ben canım sizin böyle sihirli olduğunu bunların. Şaşkın çocuğum benim.
Bir tane kaldığı zaman yeme.
Bir tane kaldığı zaman yemeyeyim. İyi tamam yemem artık ya, neyse ya. Ellerim düzeldi ya, en önemlisi buydu zaten.
Üç tane yedi, üç tane kalırsa bir tanesini ye.
Tamam ama bak bir daha sakın sihirli bir şeylerle uğraşmak yok Emir. Tamam mı anneciğim? İyi hadi bakalım ben gideyim bari yemeklerimi yapayım. Oy düzeldi ellerim, yaşasın çocuklar ya. Şuraya bakar mısın? Ellerim kıpkırmızı. Ben o cadıyı bir yakalarsam zaten soracağım bunların bütün hesabını. Böyle şeyler getiriyor benim çocuklarıma. Neyse hepsini çöpe atayım arkadaşlar. Yoksa abinin eline de geçerse anneciğim tekrardan bize yapar. Efendim oğlum?
Bunu ben neden yedim?
Neyi yedim?
Bunu ben yedim.
Bonimenleri niye mi yedim söyleyemedim de. Oğlum bonibonları yememin nedeni benim canım da yok mu canım? Ben ne istedim ondan yedim. Neyse anneciğim aç çöpü hadi gel bakalım. Ben de yemeğimi yapayım, ellerim düzel. Çocuklar hava çok soğuk ya. Üşümüyor musunuz siz? Adem Yavuz, az önce ben burada ne gördüm anneciğim biliyor musun? Sonic de gelmiş spor yapıyordu. Evet annem tam şuradaydı. Tamam mı? Orada spor hareketleri yapıyordu. Aa, bizi mi takip etti acaba çocuklar? Dur bir dakika bakayım. Ha tamam şurada, hemen şurada. Hadi gelin bak, çabuk çabuk gelin göstereceğim. Evet annem tam orada, hadi gel bakalım bakalım nasıl hareketler yapıyormuş. Biz de yaparız belki ya. Çocuklar görüyor musunuz? Bak nasıl hareketler yapıyor Adem Yavuz.
Evet annem, Mesut Emir gördün mü anneciğim Sonic'i ya? Bak şu yaramaz Sonic arkamızdan jet hızıyla gelmiş. Aa, Adem Yavuz ağacın üstünde yapıyor şu an. Aa, nereye gitti? Şuraya bak, karşıda ya. Aa, yaramaz Sonic ne yapıyor böyle anneciğim? Siz yapabilir misiniz böyle hareketler Adem Yavuz?
Hayır.
Hayır.
Yapamaz mısınız? E bu Sonic nasıl yapıyor?
O Sonic adı üstünde çok hızlı, hızından dolayı.
Hızından dolayı mı yapıyor? Bakayım bakayım nerede? Aa, şimdi karşıya gitmiş Mesut Emir, görüyor musun annem? Bak nerede? Aa, bak nasıl dans ediyor. Aa, Adem Yavuz. Hadi gel bakalım bak. Aa, üstüne geliyor Adem Yavuz seni. Yaklaştı, sana yaklaştı. Kaç kaç çabuk kaç. İn in in. İn çabuk çabuk kaç. Kaç kaç kaç. Anneciğim buraya kaçmakla iyi oldu ya. Buraya gelmez herhalde, ne? Gelir mi yoksa? Mesut Emir. Anneciğim çok mu üşüdünüz ya? Ne bu böyle kıpkırmızı mı oldu sizin burnunuz bakayım? Sonic de üşümüş galiba, eve mi gidiyor? Ne yapıyor acaba? Bir bakalım mı?
Hayır, yoksa bizi kovalar.
Kovalar mı?
Evet.
Neden kovalasın annem?
Belki bizden bir şey almaya çalışıyordur.
Ne almaya çalışıyor acaba? Abur cuburlara mı geldi anneciğim yoksa? Çanta var ya yanımda, abur cuburlar var. Çok mu karnı acıktı ki acaba ya?
Herhalde.
Hii, ah Mesut Emir, senin abur cuburlarını, jelibonlarını mı yiyecek yoksa bu Sonic ya? Kokusunu mu duydu acaba bu jelibonların? Tüh. Bakayım bakalım anneciğim ben size, tamam mı? Siz durun burada. Aa, Sonic gerçekten de gidiyor çocuklar. Şuraya bak. Çıkıyor anneciğim. Bay bay de anneciğim. Bay bay de gidiyor evet. Arkanda arkanda arkanda. Aa, elektrik direğine geldi. Bay bay, görüşürüz Sonic. Yine gel böyle hareketler yap, spor yap, tamam mı?